O durum sağlandığında göndermek başka bir şeydir. Bu ülkenin yönetiminin de taahhüdüdür, çabasıdır. Ama yok hayır, mültecileri dışlayan bir söylemden sonra biz bunları göndereceğiz ama oraya gidecekleri iklimi de o zamana kadar oluşturacağız. Nasıl oluşturacaksınız? İnsanların buraya gelme nedenleri olan devlet başkanı ülkenin başında duruyor hala. Ve o devlet başkanıyla kişisel ilişki tesis edecek kadar yakınlaşma pozisyonu almış bir partinin genel başkanı, bunun sorumlusu olarak o ülkenin o devlet başkanını değil, Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet başkanını gösteriyor. Bu iş böyle çözülmez. Nasıl çözülmeyeceğini çok net biliyoruz yani.
Evet.
Ama insanları dışladığınızda da bu işin çözüm olmadığını, Türkiye'de bir mülteci karşıtlığı, bir Suriyeli düşmanlığını tetiklediğinizi herkes görüyor. Ben o yüzden tekraren söylüyorum, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Hataylı, Adanalı, Mersinli belediye başkanları kendi yerel seçim bölgesindeki vatandaşlarının ve göçmenlerin durumunu da dikkate alarak bence partilerini uyarmalılar. Bir açıklama yapıyorsa onlar yapmalılar çünkü onlar muhataplar. Ben gazeteci olarak çok net şunu görüyorum. Medyada da bizim hani izlediğimiz ana akım medyada dahil, sosyal medyada dahil Suriyeliler hakkında en çok konuşan, en çok atıp tutanlar, onlarla en az muhatap olanlar. Konuyla da en az muhatap olanlar, Suriyelilerle de en az muhatap olanlar. Neden bu kadar rahat konuşuyorum? Benim kapı komşum göçmen, üst kat komşum da göçmen. Her gün sadece bu iki aileyle muhatabım. Biri Afrikalı aile, biri Orta Doğulu aile. Şimdi ben o kadar sorunları görmüyor muyum? En yakın ben görüyorum. Ama çözümün de onları dışlamamak olduğunu yine en yakın ben biliyorum. O bakımdan biz bunları yaptığımızda Almanya'da Türklere karşı yapılanları kınadığımız günleri unutmayalım. Bazıları beni bu konuda kınıyor, diyorlar ki Almanya'daki Türklerle Türkiye'deki Suriyelilere aynı kefeye mi koyuyorsun? Evet, hepimizi Allah yarattı. Hepimiz bu dünyanın eşit haklara sahip vatandaşlarıyız evrensel kurallara göre. İster dini kuralları esas alın, ister uluslararası kabul görmüş kuralları esas alın. Her konuda eşitsiniz. Almanya'da Türkler neyse, Türkiye'deki Suriyeliler de o. Misafir işçi olarak gitmiş, davet edilmişler de. Evet, gerekçe olarak ya da sadece bu fark var. Ama Almanlar da diyorlar ki biz misafir işçi statünüz bittiğinizde dönmenizi istiyorduk. Dolayısıyla o statü bittiği andan itibaren Evet, Suriyelilerle aynı durumda oradaki Türkler. Kimse kendini bir başka insandan daha farklı, daha üstün görmek gibi bir hakka sahip değil. Bizim o hassasiyeti korumamız gerekiyor. Bunun kaşınması halinde Türkiye'de gerçekten toplumsal çatışma değil, insani, ahlaki bir çatışma çıkar ki ben Türk milletinin her ne kadar politize olmuş bir takım kesimleri Bolu Belediye Başkanı gibi düşünüyor olsa da Türkiye'nin kahir ekseriyetinin bu düşünce olmadığını inanıyorum demeyeceğim, sadece biliyorum. O bakımdan da müsterihim. O yüzden de Cumhuriyet Halk Partisi bile kendi yarattığı politikaların, söylemlerin bir sonucu olarak biraz zıvanadan çıkmış diyeyim, çizgiyi aşmak ifadesi biraz hafif kalır. Zıvanadan çıkmış belediye başkanına sahip çıkamadı.
Bolu Belediye Başkanı'nın sözleri üzerinden siyasetteki sığınmacı tartışmasını geniş çerçevede ele alma fırsatı bulduk. Katkı sağladılar. Akşam Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Sayın Mustafa Kartoğlu'na teşekkür ederiz. Sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Efendim, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Diyarbakır annelerinden Ayşegül Biçer'le telefonda görüştü. Erdoğan, oğlu örgütten kaçarak güvenlik güçlerine teslim olan Biçer'i tebrik etti.